<laughs> Yavuz abiye bay bay yaptık. Aldım be. <laughs> Ufak bir gaz verdim. O kendi gidiyor artık. Elektrikli motorla böyle sırt avı yapıyorum. <laughs> Çok keyifli. İnanılmaz keyifli. Hoppa. <laughs> Helal sana be. Hadi çocuklar. Haydi, haydi. Oh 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 rüzgara bak. <laughs> Yapıyorsun gene şovunu. <laughs>
İşimiz bu.
Güzel, güzel maşallah. Ortaya kadar gidiyorum şu an. Yavuz abi helal olsun. Bak geliyor suda suda. Oo iri. İri maşallah maşallah. Çok beğendim ya. Vallahi gölde, barajda, denizde. Hoppa. <laughs> Ay maşallah be.
Sonra sallarsın atarsın. Sonra dedim bak böyle böyle çekersin dedim. Küt diye bir şey atıldı. Tamam mı? Ulan dedim ne oluyor? On numara.
Oh canını yerim be.
Yani dalgasız, rüzgarsız e, havalarda müthiş bir şey. Ben yani çok beğendim. Hakikaten çok beğendim.
Evet sevgili hobidaşlar, hepinize yeni bir av gününden günaydın arkadaşlar. Yavuz abi ve Ali Rıza abiyle birlikte Samsun Kolay Bafra Barajı'na geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi üç parça polietilen e, teknemizi indireceğiz. Boyumuz e, biliyorsunuz iki kırk dokuz, enimizde kanatlarla iki metre oluyor toplam. E, bunun burada elektrikli motor ve e, normal altı beygir bir emanet Suzuki motor aldık. Onunla deneyeceğiz arkadaşlar. Hem benzin hem elektrikli motor üç beygirle deneyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş suya indiriyoruz. Sırayla böyle onlar buradayken ben şuradan karşıdan indirim yapacağım. Buraları gezeceğiz ve tekrar buraya geleceğim. Sırayla gezeceğiz arkadaşlar teknemizle. Evet Yavuz abi yavaş yavaş çıkalım. Hepinize günaydın bu arada. Hoş geldiniz. Abi ağır ağır çıkalım. Biz teknemizi indirelim. Hazırlıklarımız bitti arkadaşlar. Bunları dükkanın önünde zaten montajımızı yapmıştık. Hem L R F var hem de olta tutacaklarımızı gördüğünüz gibi buraya montaj yaptık. Çok güzel oldu. İki tane olta tutacağını koyduk. Arkaya da şöyle gördüğünüz gibi kelebekleri sıktık. Alp modelimiz iki kırk dokuz. Şimdi güzel bir hem av yapacağız hem seyir yapacağız. Bakalım balık tutabileceğiz mi? Avda görüşmek üzere. Haydi bakalım bismillah.
Tam sar bunu da. Öyle dursa sıkıntı olur mu?
Abi ittirirken kaktırırken düşmesin işte, benim derdim o.
Düşer mi?
Sonradan ben sana uzattığım zaman alırsın zaten.
Onu da alırım da yani böyle
E sen bilirsin abi, benim
hiçbir sıkıntı yok, gel. Dur suya giriyor. Suya giriyor. Ya ben şimdi atlayacağım işte şimdi de.
Sen şimdi bineceğim, ben seni ittireceğim işte. Bin şimdi şuraya.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş çıktık. Şu uzatma ipimizi de alalım. Güzel oldu, güzel. Bayağı da rüzgar var. Şimdi elektrikli motorun montajını yapacağız. Rüzgar götürüyor beni. <laughs> Görüşürüz. İpi koyduk. Şimdi motorumuzu montaj yapacağız. Küreklerimizi yana alıyorum. Evet. Motoru çalıştırıyorum. Haydi bakalım, bismillah. Evet, seyahat başladı. <laughs> Yavuz abiye bay bay yaptık. Evet, Alp modeliyle gene sudayız arkadaşlar. iki kırk dokuz boy var. Dediğim gibi evrak, vergi, ehliyet hiçbir şey gerekmiyor. Alabalığı şimdi burada av yapabiliriz artık. Evet, güzel. Süper oldu. Şunu bir çıkaralım. Haydi bismillah. Şimdi sırtı da çekeceğiz. Buralarda böyle gezeceğiz. Şöyle. İlk etapta bir atçak yapalım. Haydi bakalım. Attım ağzına, girsin boğazına. Evet, kalamamız açık. Şimdi birazdan bunları salacağım arkaya. Onlar geçsin bizimle. Evet, olta tutacaklarımızı takalım şöyle oltamızı. Evet, yavaş yavaş gezeceğiz. İki tarafta oltaları da kontrol ediyorum, bakıyorum. Evet, keyifli. Sırtı çekiyoruz arkadaşlar. Çift olta taktık. Ağır ağır geziyoruz böyle. Alabalıkçılar, somoncular. Şöyle biraz daha salalım, dibe doğru gitsin. Tabii derinlik yok. Kaç metre, metre bilmiyoruz derinliği de. Balık bulucumuz yok bunda. Birine maket balık taktık. Birine rapala taktık. Bizim elektrikli motorumuzun sabitlemesi yok arkadaşlar. Sabit duramıyorsunuz. Elinizle müdahale etmeniz gerekiyor.
Onun için şöyle bir elektrikli bant motoru sabitleyeceğim hızla. Evet, elektrikli motoru bantladım. Sabit hızla gidiyoruz. Sırtı çekiyoruz. Tatlı bir dalga var. Çok sorun değil ama gördüğünüz gibi. Ufak bir gaz verdim. O kendi gidiyor artık. Elektrikli motorla böyle sırt avı yapıyorum. <laughs> Çok keyifli. İnanılmaz keyifli. İnşallah ağama atmamışlardır da dibe takılmaz burada. İnanılmaz keyifli ya. Vallahi bile çok keyifli. Evet dostlar, ava devam ediyoruz. İnanılmaz bir rüzgar var. Drone kaldıracağım. Drone'u kaldıramıyorum. O kadar rüzgar var ki o rüzgar da dalgaya sebep oluyor. Bakar mısın? <laughs> Hem dalga hem rüzgar. Ama hala balık yok tabii. Bir tarafta e, rapala saldık. Bir tarafta e, meps saldık arkadaşlar. Şu an balık yok. Ama iyi rüzgar yiyoruz. Güzel rüzgar var. E, Alp modelimizi de test ediyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güzel, kaliteli. Ben size söyleyeyim. Ürün hani öyle dalga falan, hani dalga derken bir metre değil ama şu an etrafta dalga var. Gayet de güzel gidiyor yani. üç beygirin bir buçuk beygirini açtım. Oo, rüzgara bak. Şu an öyle bir rüzgar var ki. bir buçuk beygirle ilerliyorum şu an. Rahat rahat güzel gidiyor. Ama oltalar hala boş. Balık hala yok. Şöyle geziyoruz. Biraz sonra Yavuz abilere vereceğiz. Onlara test ettireceğiz ürünü. Bakalım nasip. Rüzgar keserse drone görüntülerimiz olacak. Ama keyifli ya. Onlar kıyıdan atarken sen böyle e, suyun ortasındasın. Aslında durup at çek de yapabilirsin burada ama ben sırtı yöntemiyle avlanmayı daha çok tercih ettim. Rüzgar keserse güzel bir drone görüntüsü de yapacağım. Oo, rüzgara bak. Atacak beni aşağıya. Güzel rüzgar. Deli cesareti bizdeki de. Devam. Bayağı koyları gezdik bayağı bayağı. Hadi devam bakalım. Balık vursa da güzel bir video olmuş olsa, tam böyle tadından yenmese. Hadi çocuklar. Haydi, haydi. Oh oh oh, rüzgara bak. <laughs> Evet, sırtıyı çektik. Şimdi de at çek yapıyoruz. Gölün ortasındayız. Ah, mis gibi hava. Bir de at çek deniyoruz böyle. Artık böyle bir ürün aldığınızda her yer sizin arkadaşlar. Uh, şu rüzgar kesmedi ki, bir kesseydi çok iyiydi.
Hadi be koçum gel bir tane yapış şunu da görelim be. Yüzünü göster bize. Abi çok rüzgar var ya. Şu rüzgara bak ya. Rüzgara bak. Aman Allah'ım. Öyle bir rüzgar yok ya. Uuu. Çalıştıralım, kıyıya gidelim hadi. Hadi oğlum kıyıya. Çok rüzgar var. Çok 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 çok. Uh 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 rüzgara bak. Yanaşayım da sen gez biraz da ben drone da çekeceğim şunu. Evet şimdi sıra Yavuz abi de. Otur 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 otur. Heh, güzel tamam. Yavaş yavaş.
Ha bak orası daha yumuşak.
Tabii. Abi saldık yere. Düğmeye bir kere basıyorsun. Ondan sonra beş saniye bekle, devam. Ben bantladım biraz fazla çevirirsin, tamam mı? Çalıştırdın mı? Emin misin çalıştığına? Ver gazı. Hadi bakalım.
Hadi bana rastgele.
Hadi eyvallah. <laughs>
Güle güle rastgele.
Evet. İkinci test Yavuz abiden geliyor. Bak bak maşallah maşallah maşallah. üç beygir elektrikli motorumuz var arkadaşlar. Şu an benzinli hiç takmadık. Çok rüzgar var çünkü. Orada takılabilir artık o. <laughs> Helal olsun sana be.
Yavuz abi nasıl deneyim?
On numara.
Güzel değil mi?
Çok iyiydi.
Vallahi çok iyi. Güzel bir drone görüntüsü yaptım sana.
Çok güzel, çok eğlenceli.
Ey maşallah, bak hop geldi. Gel bakalım yavrucuğum. Taşa çarpsa da korkma abi. Mal boncuk.
Çok eğlenceli, çok keyifli.
Vallahi güzel mi? Az şu mikrofon al da şu deneyimlerini bana bir anlat ya. Al abi.
Yani çok eğlenceli.
Vallahi.
Çok keyifli. Ee, tabii rüzgarın azizliğine hafif de olsa uğruyoruz. Yani hafif bir rüzgardan dolayı bizi atıyor sürekli ama yani düz bir havada, özellikle göletlerde, liman içlerinde dalgasız, yani dalgasız, rüzgarsız e, havalarda müthiş bir şey.
Dalga da vardı ama.
Ben yani çok beğendim. Hakikaten çok beğendim. Ee, yani yabancı olmasa sipariş vereceğim ama maalesef yabancı.
<laughs> Tamam abi, sıkıntı yok.
<laughs> Alanlara hayırlı olsun, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Vallahi sağ olasın abi, güzel. iki kırk dokuz arkadaşlar. Vergiden muaf iki kırk dokuz, gördüğünüz gibi ehliyet herhangi bir şey gerektirmiyor. Elektrikli motor var. İsterseniz benzinli motor takabilirsiniz. Vallahi kıyı avlarında çok işe yarayacağına eminim. Biz alabalık ve somon avına devam ediyoruz. Ali Rıza abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
<laughs> Hazırlıyorsun gene kahvaltıyı bizim. Hay maşallah, hay maşallah.
Şuraya geçsek daha mı az rüzgar alacağız?
Yavuz abi oraya da olur, her yere geçebiliriz. Burada her yer zaten karavancılar da park etmiş gitmiş. Rüzgarsız bir yere oturalım. Evet arkadaşlar, kahvaltı, öğlen yemeği hepsi içerisinde. Oltalarımızı attık, gördüğünüz gibi bir tane zil taktık orada. L R F'de gene hepsini dip attık arkadaşlar. Berkley'in yem kutusu burada. Berkley'leri kullanıyoruz. Maps'leri atıyoruz. Sıralı şöyle oltalarımız var. Çok aşırı rüzgar var bugün de. Bakalım nasip. Nasipte ne varsa bekliyoruz. Hemen teknemizi göstereyim. Teknemiz burada. Karaya çektik. on numara teknemiz de burada. Rast gelsin bakalım bize. Tombiş, sen buralara nereden geldin? Bak seni kim bakıyor? Bak Yavuz abim bakıyor. Evde var ya kedi. <laughs> Kedi görünce dayanamıyor Yavuz abi.
Çok çaylar.
Ay maşallah, ay maşallah. Of, of. Mis, mis, mis. <laughs> Yapıyorsun gene şovunu. <laughs>
İşimiz bu.
Helal olsun. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Ali Rıza abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Eline sağlık abicim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ay maşallah. Bu ne ekmeği? Trabzon mu bu ya?
Yöresel ekmek.
Yöresel miymiş? Paramparça etti. Helal olsun sana be. Yine bütün masayı ben hazırladım yine.
Evet.
<laughs>
Eline sağlık. Eline sağlık.
Eser de olsa iyiydi. <laughs> Bakacaksınız abi bana, bakacaksınız. Ama abi sağ ol, sağ ol. Evet, afiyet olsun. Buyurun.
Az bir şey attım abi.
Beğendim Ali Rıza burayı.
Güzel abi.
Güzel değil mi? Cennetten bir köşe baksana.
Manzara olarak çok güzel. Bir de balık olsa daha güzel olacak.
Balık olunca da daha güzel olur tabii. Bir tane balık almış zaten oltan. Senin olta bir tane almış zaten balık. Kapanışta göstereceğiz.
Dedim abicim bak oltayı böyle açarsın. Çaparıyı böyle takarsın. Kurşunu böyle takarsın. Bunu böyle açarsın. Bunu böyle yaparsın. Sonra sallarsın atarsın. Sonra dedim bak böyle böyle çekersin dedim. Küt diye bir şey asıldı. Tamam mı? Ulan dedim ne oluyor? Tamam mı? Ama iyi geliyor. Ben, ya kilolarca istavrit tuttum. Düşün öyle ağırlıkta hiçbir şey hiç şey yapmadım. Lan onlu birden gelse bile devasa bir şey olması lazım onununda. Bir geldi abi böyle somon.
Ne diyorsun abi ya?
Bir tane çapar ile bir tane somon.
Adamın nasibine bak ya.
Sana anlatmadım ben de.
Yok.
Böyle bir somon. Bir tane. Neyse çektim. Ulan dedim ne nasipli adammışım. Bak dedim sayende dedim somon çıkardık dedim. Herif aldı abi somonu. Sağ ol komutan dedi. Çat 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 oltayı topladı. Bana müsaade dedi. Atmadı bile. Şerefsiz var ya. Atmadı bile oltayı bak. Somonu aldı abi. Bana müsaade dedi. Çat çat oltayı topladı. Ya. Ulan dedim Allah belanı versin şerefsiz. Ama abi ya bir görsen öyle balık yok.
Sonra sen ne yaptın? Bir dakika, adam gitti, sen ne yaptın?
Bir devam ettim.
<laughs> Ya gelirse.
Kendi oltamla yani, yani devam ettim yani.
<laughs> Yavuz abi helal olsun. Bak geliyor suda suda. Oo iri. İri maşallah maşallah. Hadi abi kaçırma bunu. Abi tor var, istersen bana doğru yaklaştır. He? Tor var, bana doğru bana doğru yanaştır istersen. Ama tor nerede? Tor orada abi, versene toru. Ali Rıza bana toru ver. Burada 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 abi. Burada burada taşın üstünde. Bekle bekle bekle, zorlama.
Öbür misineye dolaştı ha.
Tamam dolaşsın, önemli değil.
Önemli değil abi. Benim müsait hesap.
Tamam sen şimdi kameraya bak abi. Gel abi. Bekle yavaş.
Hoppa! <laughs> Helal sana be. Gördün mü? <laughs> Mal boncuk. Maşallah. Tamam abi, kapat. Dostlar altı beygirlik Suzuki benzinli motorumuzu taktık. Şu an yavaş yavaş geri vites yaptım. Ağır ağır çıkıyorum. Evet, altı beygirle teste de devam ediyorum. Canavar gibi gidiyor, canavar. Ay maşallah, ay maşallah. Kamerada görünüyor herhalde. Güzel, güzel maşallah. Ortaya kadar gidiyorum şu an. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi altı beygir bir Suzuki taktık Alp modelimize. Yavaş yavaş onunla geziyoruz. Hem de sırtı çekiyoruz böyle alabalık ve somon için. Yani ürün gayet başarılı. İstediğiniz hızı verin. altı beygir motorda şu an ben rölantide gidiyorum tabii. Sırtı çektiğim için. Çok da güzel geziyor. Vallahi kıyıda avlananlar var. Bir de böyle suyun üstünde avlananlar var. Küreklerimiz burada gördüğünüz gibi. Arkada yaklaşık benimle birlikte yaklaşık doksan kilo yük var arkadaşlar. Yani güzel durum bundan ibaret. Maşallah manzara çok güzel. Rüzgar çok var hala. Rüzgarımız çok. Ufak ufak dalgalar da görüyorsunuz. Ama çok önemli değil. Şöyle açıktan döneceğiz şimdi. Sırtı çekiyoruz ama hala herhangi bir balık alamadık. Az önce Yavuz abim bir tane aldı. Tam motor değiştirirken elektrikliyle benzinliği değiştiriyorduk. Yavuz abim bir tane aldı maşallah. Biz de sırtı çekmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş artık karaya doğru çıkartıp biz de balık avına başlayacağız inşallah. Rolanti'de on numara gidiyor ya. Vallahi tam var ya, levrek mevrek lüfer için sırtı. on numara.
Aldım be. <laughs> Wow. İşte aldım be, çok şükür. <laughs> Oğlum gel gel gel. Oy dur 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 dur. Tam vuruş anını size gösteremedim ama dur koçum dur. Evet, bir tane Aglia arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mepps iki numara. Aglia orijinal Fransız Meps'i. Güzel yapıştı. Güzel yapıştı. Sen buralara nereden geldin? Hemen seni çıkartayım. Dur. Dur oğlum dur. Dur bakayım koçum. Var ya kaç saattir geziyorum. Bir tane aldık. Attık bunu. Elimizi yıkayalım. Evet. Burada vurdu. Görüyor musun sen açıyı? Şunu az daha kaldırayım. Evet. Evet, aynı yerlere atışa devam ediyorum gene. Vuruş anını alamadım ama çok güzel çektim ya. Atar atmaz daldıydı hemen. Demek ki şöyle açık suları denemek lazım. Yine rüzgar tabii ki hiçbir şekilde peşimizi bırakmıyor. Bu rüzgar bizi mahvetti bugün. Ama atamıyoruz ki rüzgardan, atamıyoruz ki. Evet dostlar, hem sırtı çekmeye devam ediyoruz hem de böyle motoru ara ara durduruyoruz. L R F takımımızla Meps'lerimizi atıyoruz. Bir tane balık kandırabildik şimdiye kadar. Zaten balık çok nazlı. Hani böyle tıkır tıkır vurup da alamıyor da değiliz. Vurmuyor balık. Yine sakin sessiz motorumuzu kapattık. Açığa doğru yavaş yavaş sürükleniyoruz. Hem de rüzgar kesmedi. Rüzgar kesseyse, kesseydi belki güzel şeyler olabilirdi ama maalesef rüzgar kesmiyor. Evet dostlar, hala devam ediyoruz balık avına. altı beygir motorumuzla hem sırtı çekip bir tane balığımız var gördüğünüz gibi. Şu an başka, şu an maalesef yok. Aramaya devam ediyoruz. Kıyıda da bir tane L R F ile alınmış. Yine benim L R F'ye vurmuş. Yavuz abi almış herhalde. Ona da bakacağız. Yavaş yavaş kıyıya doğru yanaşıyoruz artık. Evet, motor harika bir şekilde. Harika harika. Çok beğendim ya. Vallahi gölde, barajda, denizde. Açıkta dalga var. Dalgada hiç fark etmiyor. Bravo. Bravo. Evet, geçmiş olsun. <laughs> Kendi kendine park etti buraya, tamam. <laughs> Geliyor. Abi geliyor geliyor, gel. Gel baba gel. Ben az aşağı mı insem? Bu nereye gidiyor?
Yani burada aşağıda inmen lazım. Zaten kaydıramıyorsun maksatını.
Dur bir dakika.
Yavuz abi gene karışmış bu. Balık burada. Bir dakika. Balık şurada bir saniye. Abi balık büyük. Kepçe nerede kepçe? Baba kepçe. Aa bu sazan. Yo somon. Somon somon. Hemen arabanın içinde kepçe. Hadi oğlum gel. Gel koçum. Gel. Çok güzel ya. Gel gel gel. Abi çok sakat yerdeyim ya. Dur bir dakika az daha sarmam lazım. Sen videoda mısın? Bak. Yavaş. Dur dur dur. Gel oğlum. Gel. Gel babacığım. Hoppa. <laughs> Ay maşallah be. Gördün mü? Dur dur dur. Sen onu hallederiz abi dur. Bunu hallederiz ha. Sadece şunu şu tarafa alacağım. Doğru mu? Dur onu hallederiz. Bir çıkartayım şuradan. Bakayım nereden sarmış. Şunu şuradan alacağım. Evet. Tamam mı?
Tamam. Uzatma gerekiyor.
Şu L R F'yi sen al.
Aldım.
Hoppa. Dikkat et düşme. <laughs> Ekip işi böyle oluyor işte Yavuz abi. Bak malı bir göstereceğim abi. Malı bir göstereceğim abi. Bir saniye. Gel abi gel. Gel. Ay canını yerim be bak. Ağzında kalmış bak kancaya bak. Bak mustat. Kalite kalite bak. Hemen açıyorum abi şurayı da. Bak abi. Ay maşallah be. <laughs> He, Yavuz abi.
On numara.
<laughs> Oh canını yerim be. İşte Alp modelimiz. İşte Ali Rıza abimiz. <laughs> Ali Rıza abi bak babaya. Ay maşallah. Of oh canlı da. Daha ileri sizlere rast gelsin. Adrenalini görüyor musun Yavuz abi? <laughs> Eline sağlık. Teşekkür ederim. Hadi devam. Evet sevgili dostlar. Yavaş yavaş avı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi maşallah bereketli bir av oldu bizim için. Poliüretan teknemizle bir tane aldık. Geri kalan hemen L R F takımlarımızda. Yavuz abi, Ali Rıza abi kim aldı bir anlatın bana. <laughs>
Ben aldım ama sizin oltalarla aldım.
Maşallah. Ali Rıza abi sen?
Ben açık yaptım, alamadım ama güzel, keyifli bir günde aldım.
Vallahi çok çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ya.
Teşekkür ederiz. Güzel gün.
Yavuz abi nasıldı keyif? Yalnız şu en son benim aldığım var ya.
On numara.
Sen olmasan gene alamazdım onu zaten.
Evet. Evet.
Kepçe lazım, o lazım, kamerayı tutuyorsun.
Tabii tabii.
Yani bayağı güzel, iri bir balık aldık.
Güzel, güzeldi. Bugün e...
Afiyet olsun sana.
<laughs> süpersiniz ya. Evet sevgili dostlar, bugün iki kırk dokuz gördüğünüz gibi Alp modelimiz hem üç beygir e-bot elektrikli motorla denedik hem de altı beygir Suzuki ile denedik.
Abi iki kırk dokuz.
Gördüğünüz gibi bugün çok fazla aşırı rüzgar vardı. Yavuz abi sen de test ettin. Nasıldı abi? Senin de bir görüşlerini yavaş yavaş alsam.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ben elektrikli motorla kullandım. Yani e, hızı, sürati, e, hafif rüzgar olmasına rağmen e, gücü iyiydi. Yani çok güzeldi. Ben çok keyif aldım.
Vallahi ben de keyif. Ali abi sen kullanmadın.
Kullanmadım.
Sen artık benim teknem var, bunlarla işim yok diyorsun. <laughs>
Doğru. Yok estağfurullah. Göletişim birebir abi.
Yok güzeldi. Gölet için filan barajlar için
Aynen.
Evet, gölet için çok güzel.
çok birebir. Çok güzel hem de. At çek de yaptık, yemli de yaptık, güzel av yaptık. Maşallah. Sevgili dostlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Balıkçının gözünde kalın. Hepinize bay bay. Rast gelsin.